Cümleten selamun aleyküm. Bugün A'dan Z'ye Arena serisinin Akali videosu ile karşınızdayım. Şimdi hemen eklentimizi seçelim, item'ımızı alalım, başlayalım. Şunu biz ağırladık. Renata W'su iyidir diyelim. Renata W'su ölürsek bir kez daha bizi canlandırsın. Buradan da saf yetenek gücünü al geç. Yanımda Lux varmış. Acaba çelik yürekli Akali build'ini mi oynasam? Neyse, ona gelen prizmatik item'a göre karar veririz. Belki tank formatlı bir Akali de yapabilirim. Burada Lux'tan yetenek tutturmasını bekleyeceğiz. Bunun dibine girmeyelim. Lütfen Lux. Hayır be. Niye onu... <laughs> Rengar'ı aslında öldürmeden Renata W'suna girip onu öldürmüş olsaydım doğduğumda %20 canla doğacaktım ama Rengar'ı öldürüp öldüğüm için maalesef. Burada Lux 2 vs 1'de umarım dayanır. Çok iyisin Lux. Şöyle çok güzel. Orada bir fasolu Q attım. Q yeteneğim uzadı resmen. Sanırım Draven. Kazandıkça ekstra nitelik örsü ve kazandığımız örslerin kalitesi artıyor. Bu çocuk kimdi? Ambessa. Ambessa ile alakalı bir taktik biliyorum ama Akali'de olmaz. Swain bir şeyler toplamak bilmiyorum. Lux'a soralım. Lux, kefaret alır mısın? Ona göre seçelim. 7 tur olanı al. Kefaret direkt basıyorum. Oyunu full can oynuyoruz diyelim. Ha, o çocuk almamış.
Karşımızdakilerin ikisi de almış. Neyse artık yapacak bir şey yok. Lux kötü oldu ya. Briar'ın artı Riven'ın üst üste CC'lerini yemek. Lux beni kaldırabilir de. Lux dağa taşa yetenek atıyor. Oo, wow, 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 wow. <laughs> Ah, ah. Neler izledik öyle. Dördüncü saldırıda ekstra hasar vurma almış arkadaş. Bunu da gümüş seçti. Biraz değişik bir arkadaşımız galiba. Neyse. Biz elimizden geleni yapalım. Umarım ilk dörde gireriz. Son maçı izleyelim. Hangi ekrana tıklasak ölen insanlar gördük. Bu bize bir işaret miydi acaba? Aslında burada kara delik alıp çelik yürekli Akali build'ini yapabilirim ya. Bundan önce 2 ya da 3 el full AP Akali denedim. Ve ikisinde yanımda çok kötü oyuncular vardı. Bir tanesinde ben çok kötü oynadım ve ilk dörde giremedim. O yüzden onları görmeyeceksiniz tabii ki videoda ama bu turda bir çelik yürekli deneyelim bakalım. Şuradan hatta yazalım çelik yüreğimizi. Bir sonraki item turunda alalım çelik yüreği. Shaco ve Rammus. İkisi de gümüş eklenti almış. Ben direkt şu canla başlamak istiyorum oyuna. Şu fake'ini öldürelim. Rammus AFK galiba. Evet. Biz can oynayalım. O alana zaten ölecek.
Abi kara delikten asist alalım dedim ama asist bile alamadım bu arada. Hem Rammus'tan hem Shaco'dan. Ya önemli değil neyse. Derdim zaten oyunu kazanmak. Tam olarak çelik yürek alacağız demiştik. Alalım bakalım. Tank bir Akali. Umarım iş yaparız diyelim. Ne alabiliriz buna? Tank Akali arkadaşa. Bir tane şey item'ı vardı. Ne onun ismi? Bunu alabiliriz bu arada. Bunu da alabiliriz. Vadi Yaran ilave canı yetenek gücüne çevirdiği için kesinlikle bir sonraki item'ımız Vadi Yaran olsun. Çünkü unutursak sıkıntı olabilir. Onların da canı az başladılar. Çok çok kötü oynadım ya. Burası tamamen bana yazar. Yani o Ashe'in ultisine flash'ı koyup orada ultiyle direkt onu tekleyebilirdim. Bilmiyorum hasarım yeter miydi gerçi. Ya çocuk direkt geldi kafamıza vurdu. Çok kötüydü, çok kötüydü. Aşırı rezalet bir oyundu. Yani Ashe'i direkt yok etmem gerekiyordu. Ya burada bunu alacağım. Bunun sebebi hem kara deliğin hem çelik yürek yüklerinin hızlı hızlı dolabilmesi ki az önceki savaşta hiç çelik yürek yükü alamadım. Şuradan yetenek gücü seçelim bakalım. Tankta şöyle bir item var. Cana oranla kritik veren bize. Ama sanırım kritikle işimiz olmaz ya. Buradan vadi yaranımızı alalım. Kalanını AP kasarız. Biraz da damage'imiz olsun. Öyle onu yavaşlattık. Güzel. Lux Q tutturduğu gibi Twitch'e direkt tekimizi attık.
Şimdi Vadi Yaran'dan sonra Hextech silah kılıç da alacağım. Bunun sebebi aktif itemlerimize cooldown almış olmam. Yani eşya hızı. Bu da benim sürekli Hextech silah kılıç atmama olanak sağlayacak. Buraya Hextech silah kılıç gelecek. Buraya Rabadon. Buraya da belki roket kemer ya da Zhonya duruma göre. Aslında Zhonya da mantıklı olabilir. Hızlı hızlı Zhonya basarız. Trundle ve Hecarim'e karşı eğer tek yemezsek <clears throat> çocuk AP kasmış. Tek yemezsek güzel güzel çelik yürek yükü kasmak istiyorum. Bir tur zaten sıfır kazanç aldık. Bakalım nasıl olacak. Lux Q yeteneğini atarsan. Pekala. Ben Lux'ı canlandırayım. Risk almak istemiyorum. Ama vurmama izin verir misin? Çok güzel. Şimdi burada 70 canımız olduğu için yani daha önümüzde uzun zamanlar var. Bir şey alalım. Ekstra gold. Bu bize ilerleyen zamanlarda yolsa elektrik olarak geri döner. Canımız düşük olsaydı orada büyü nüfuzu tercih ederdim. Ortalama seviyede olsaydı da mutlak sömürü. Gerçi yani uzun süre savaşıyorsanız mutlak sömürü daha çok işinize yarayacaktır. Tek atmaya oynayacaksanız büyü nüfuzu. Ben buradakini oynayacağım. Lux sen buradaki canı verme rakibe derken Lux'ımız bu canı hızlıdan alıp direkt Hex geçitle Swain'e gideceğim. Lux bizi pazara yolladı. Flash.
Lux. Keşke AFK kalmasaydın kanka. Alan erken daralsın. Lux neden AFK ya? Çocuğu uyandırdığımda QWE hiçbir şey kullanmadı. Ultisi vardı kullanmadı. Bir şey kullansa yine orayı öldürmüştüm ya. Peki diyelim ben yanlış gördüm demek ki. Ya sahip olduğum yetenek gücü başına kalkan verecekmiş bana. Bende zaten adam akıllı şey yok. Yetenek gücü yok. Tank kasmışım. Sürat ver ve elektrik. Sürat coşkusu ve elektrik var. Tam tersini söyledim. Ya da 60 yetenek hızı. Neyse bunu alalım. Elektrik ver iyidir. Eksek silah kılıcı alalım. Hatta bunu 3'e koyalım. Bol bol kullanacağız çünkü. Şuraya bir Zhonya alalım. Son item'da bir Rabadon alalım. 248 AP'ye Rabadon alınır mı bilmiyorum. Belki de almamalıyım. Keşke kara deliği atabilseydim. Ben karşımda nedense Akali var zannediyorum. Karşımda Rengar varmış ya. Burayı ben alırım. Beni kaldırır lütfen. Oh. Çok iyi. Bir an alandan damage yiyince kaybedeceğim zannettim de. Sorun çıkmadı. Kılıç Vadisi geç. 4 nitelik üssü. Sıcaklığı hisset. Bunu da geç. Bu olabilir. Sanırım bu ya. Başlangıç item'ını satıp Zhonya alalım. Bol bol pasif itemları, aktif itemları kullanmam gerekiyor. Sürekli olarak bunları rakibin kafasına kafasına vurmam lazım. 4 saniye cooldown'u çok iyi.
Çok iyi. Burayı da aldık. Kritik vuruş hasarı. Aslında yeteneklerim kritik vurur aldım ama. Hareket hızı ya. Suikastçıyız. Koşuyoruz peşlerinden. Burada şöyle bir şey yapacağım. Ekstra güçlenebilmek için. Belki de çok mantıklı değil. Şu an düşündüm de niye bu riski alıyorum ki? Eleme potasında değiliz. Bir şey değiliz. O 2000 gold cebimde kalsa çok mu pişman olurum? Yani rastgele item basıp biraz daha güçlenebilmek için bir hamle yapmak istiyorum ama hadi yaptım ya. Rabadon geldi. <laughs> Rabadon mu Liandry mi? Rabadon ya. Rabadon gelmişken almasak kesin bizi linçlerler. Aslında bu ilde çok Rabadon yaramıyor gibi. Yani öyle çok ahım şahım AP item'ım yok. Ne bileyim bir gölge alevi yok. Şuradan gösterecek olursak bir Lich Bane yok. Ama söyledim, oyun başında söylediğim gibi 3 el normal olarak denedim. Ve maalesef o yapmış olduğum normal Akali'lerde ben ne yapıyorum? Sanırım hatamı telafi ettim. <laughs> Nefesimi tuttum orada ya. Çok yakın bir fight'tı. Öncesini çok kötü oynayıp sonrasında çok güzel toparladım. W %200. W bize enerji de kazandırdığı için bence iyidir. Hadi yine de şu kalsın belki. Ayağı çabuk hortlan pençesi geç büyü atışı. Ya bu da güzel ama hadi çok fazla canımız var. Biraz da ne denir ona? Yetenek hızı alalım buradan da. Biraz da hasarımız olsun diye bunu aldım. Bu iki tane cana itemi aldım diye <laughs> nereden hasar bulsam eklemeye çalışıyorum. O AP açığını kapatabilmek için. Rengar'ımız bunun etkileşimi böyleymiş. Burayı kaybettik. Kötü.
ADAP alalım. Büyü nüfuzu. Burada aslında büyü direnci hiçbir işime yaramayacak. Çünkü AP hasar vuran yok. Sonuncuyu da alalım. Bunların ikisi... Aa, bu çocuk AP kasmış. Burada elenmezsek, bunları elersek bunu aradan çıkardık bakalım. Lux da ölmüş. Şimdi küfretmek istemiyorum oyun gibi sana. Adamın random Blitzcrank Q'su beni iki kere... Abi ben ne yapıyorum? Karakterin kontrolünü kaybettim ya. Lux umarım ölmez derken çocuk alana ölecek. Evet, alana öldü maalesef. Şu aptal karakterin almış olduğu otomatik Blitzcrank Q'suna iki kere yakalanmak da herkesin harcı değildir diyelim. Videomuz burada son buluyor. Bunları yenseydik, ikinci olsak tabii ki çok daha güzel olurdu. Ama böylesi de okey diyelim. Ben biraz karaktere alışık olmadığım için vesaire biraz kötü bir seyir zevki bırakmış olabilirim. Verdiğimiz hasar 56k. Bu arada tank Akali'de gayet okey oldu. Şu aktifleri çok daha efektif kullanabilirdim. Çelik yüreği çok daha efektif kullanabilirdim. Yani üçüncülük halimde bile şu ana kadar ekrandaki, sanırım oyundaki en fazla damage'i vuran kişi olmuşum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.